Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. İlk bölümde ev yapmıştık. Şurada topraklar vardı. Kalmıştı. Bunları kıralım. Ve sonra ev yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bu bölümde de zırhlanacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. En son böyle şeyler yapmıştık. Zombiler kesmiştik falan filan falan filan. Bak burada creeper kalmış. Onu da kıralım. Evet arkadaşlar, bugün zırhlanacağız. Videoya hemen başlayalım. Başlamadan önce like atmayı çok sevinirim. 6 like'da 3. bölüm gelecek. Başlayalım. Şimdi Creeper'ımız bize bir maden açtı gibi bir şey oldu. Bu Creeper'ı kullanarak bence bir maden yapalım. Kıralım şöyle. Belki bir şeyler falan çıkabilir. Bu arada kömürüm var mı? Benim kömürüm yok lan. Kömürüm var mı lan? Ha, varmış kömürüm. Çubuk yok sadece. Hemen hepsini çevirdik. Şuraya değil, buraya. İnşallah bir şeyler buluruz. Bu arada yapacağım set demirden olacak. Bunu da hemen unutmayalım. Bu arada arkadaşlar düzgün taşın nasıl yapıldığını ben biliyorum artık arkadaşlar. Kırık taşı kullanacağız. Kırık taşı taşı çevireceğiz. Sonra taşı tekrar pişirip düzgün taş yani pürüzsüz taşı yapacağız. Evet, zombi sesleri geliyor. Kazmaya devam edelim. Evet, ses güçlendi. Ben bir kısalım sesini. Duyun beni. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Abi bismillah, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika abi, mükemmel bir madene geldik. Yanında baya güzel bir maden varmış. Ve koyduğum yere demir çıktı. Hemen demiri kıralım. Bu bölüm inşallah uzun sürer. Kısa sürerse tadı kalmaz. Ama Selamünaleyküm. Oy, kaç tane çıktı ya? Fena çıktı. Kaç tane? 10 tane çıktı. Çok güzel. Ne çıkmış hemen yemek time. Burada kömür de varmış. Bunun şekline bakar mısın? O nasıl bir şekil? Kömür bulduk. Ama su bizi engelliyor gibi bir şey yaptı. Hemen suyu bize engelleyelim. Su nereden geliyor mu? Ha, şuradan geliyormuş. Kapatalım. Heh, kırmaya devam edelim. Su gider şimdi. Gitmiyor mu ya? Hop. Oradan patladı ya. Olur mu? Evet, su gitmedi bir. Başka bir su var. Hemen başka su var mı diye kontrol edelim. Aynen, başka bir su var. Nereden geliyor? Anlamadım. Ha, buradan geliyor öyle. Buradan. Anlamadım. Nereden geliyor? İskelet geldi. Pardon, iskelet demişim. Örümcek geldi. Burada bir su var. Su yeri var. Su nerede bulamıyorum. Abi su nerede? Heh. Tamam. Kırmaya devam edeyim. Bayağı bir kömür çıktı. Hepsini alalım. Tamam. Şimdi başka demir arayalım. Şöyle aç. Burada tekrardan su var ve zombi. Zombi tek blokta hayatta kalmaymış. Ana. Balta. Hemen yakınımda bir maden varmış. Dur bakayım. Şey var mı bunun? Var. O zaman çıkabildiğim kadar yukarı çıkacağım. 63 tane kırık taşım var. Bir yukarı çıkalım. Yoksa her şeyim kırılacak. Bir eve gidelim.
Şimdi shift'e basalım. Gel. Tamam. Şöyle. Tamam, çıktık. Yarısı lan bu. Yağmur ormanları gibi. Neyse. Şöyle teorikçe küçük bir yol yapayım. Hemen yakınındaymış lan maden. Şöyle etrafa koydum. Neyse, öylesine koydum. Şimdi yeni bir, bence yeni şeylerimi sıfırlayayım ben. Küreği sıfırlamama gerek yok. Küreği sıfırlayayım bari ya. Ama orada kalsın. Biz hala şunları kullanalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi madene şuradan girmiştik. Creeper sağ olsun böyle bir yol yaptık. Şimdi gidelim. Burada niye iki tane şey var? Anlamadım. Bir dakika, 7 dakika olmuş, ne ara? Son tek. Tamamdır. Burada kalmıştık. Devam edelim. Bu suyu da kapatalım. Dondu. İnşallah ikili olmamıştır. Evet, Creeper var. Patla. Tamam. Sarı demir gümüş, neyse. Geleceğim. Şuraya yine bir Creeper. Burada Creeper var. Dondu. Tamam, şöyle bir bakalım. Evet. Buraya koyuyorum. Böyle bir yer değil mi? Burada demir yokmuş. İnşallah güzel zırh, inşallah zırh yapacak kadar demir çıkar. Daha çok kömür var.
Yukarı çıkacağım. Şurada bir yer var. İşte bu. Gidelim. Aynı yerdeyim. İşte karşınızda lapis lazuli. İyi lapis lazuli bulduk. 2, 4, 10, 10 çıkmış. 5, 21. Hepsinden güzel sayıda çıktı. Şimdi abi burada niye şey yok? Niye başka demir yok? Yer teker teker arıyorum şu an. Ve evet yeni demir. Gene demir. İnşallah çok. O hepsinin altından çıkıyor lan. Çok güzel. Şimdi girelim. Bakalım kaç tane çıkacak. Bitti. 19. Yeter ya. Yeter mi? Şimdi şöyle 10. Burada slime nasıl oluyor ya? Anlamadım. Şimdi çıkalım yukarı. Şu şekilde çıkalım. Ana. Blok kırıyor muyuz lan? Ana. Kazmam gitti. Yok kazmam. Şöyle yaptık. Çıkalım. Gidiyorum. Gidiyorum. Akşam oldu. Eve gideceğim. Evet. Yukarıdan görebiliyorsunuz. Geldik. Yerine yatalım. Güzel bir yer bulduk. Tamam. Şimdi bunu, bunu, bunu. Kömür kalsın. Körük değil abi. Şimdi şu taşları şu kırık taşı pişirelim. Düzgün taş yapacağız. Buraya maden ocağı koyacağım. 3 tane lazım. Son taş bitti. Şimdi taş pişireceğim. Pürüzsüz taş. İşte görmüş olduğunuz gibi.
Şu taş böyle yapılıyor. Bilmeyenler için göstermiş oldum. Şimdi gelecek misin? Geldi. Bunu alamıyorum. Şimdi demirler pişsin. Şimdi çalışma makinemize girelim. Ha yok, şimdi yapamam. Bu sırada biz taş toplayalım. Çok az daha. Buradaki taşları alacağım. Evet. İlk bölümden kalan taşlarımızı aldık. Alıyorum. Şu taşları da alayım. Tamam. Şimdi gidelim. Evet. Olmuş mu? Evet. Tam da istediğim kadar olmuş. Şimdi önce bir fırın yapalım. Sizden ricam bunun için işte yani. Nasıl yapıldığını öğrenmek için. Buydu. Tavsiye. İşte maden, ilk madenimiz hazır. Şimdi demir alalım. Artık bir de şurada pişirelim. İşte burada zaten. Burada da burada olan gibi. Çok hızlı oldu. Şimdi öncelikle bir kas yapalım. Kas. Evet. Geliyor demirler. Şurada da var mı? Yok. Altı. Burada yemeğim de pişti. Yiyorum. Birazcık yemek arayalım. Her zaman gibi inek. Gel. Koyun almayayım. İnek alacağım. Sadece bunu pişireceğim. Tamam. Çok güzel. Yeterince yemek bulacağız. Bulabileceğimiz kadar yemek bulalım. Gel lan buraya. Bakma. Şimdi açalım. Şimdi evet, hepsi pişmiş. Şunlar pişsin. Şimdi gözlük yaparsam şey bitecek. İşte Sadece altın kaldı. Onu da yapmaya çalışalım. Evet, ne ara 15 dakika oldu, helal olsun. Evet, geldik madenimize. Şimdi para belki vardır diye gideceğim. Karanlık var gibi geldi ya. Olacak mı ya? Bir şey var. Bulamayacağım galiba. Oo, tam üstüne bastım. Tam üstüne bastım. Yes, tam üstüne bastım. Yeah. Tam üstüne bastık. Demirin tam üstüne bastık be. O nasıl hareket? Oğlum tam üstünde bulduk lan. Evet, çıkalım. Yine her zaman gibi 18 ya da 20 dakika olacak. Hiç bilemiyoruz. Arkadaşlar bu arada 3. bölüm tarla yapacağız. 3. bölümde tarla yapacağım. Şimdi pantolonu değiştirmeyeceğim. Pantolon kalsın bence. Pantolon dursun ya. Şimdi başka derim, kaç derim var? 2 derim var. Şimdi botu da yapalım hemen. Bir tane de kalkan yapalım. Mükemmel. Hop. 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 Piu piu piu. Çok güzel. Ve son 3 demirimizi de bir kazma yapalım. Kazma yapmadan önce bir çubuk yapalım. Evet. Onu yanlış koydum. Çok güzel. Mükemmel. Ayrı koydum.